Döviz kurlarında bugün baş döndüren bir hareketlilik yaşandı değerli izleyenler. Gün içinde dolar 13.45'i, euro ise 15'i geçti. Altınsa tarihi rekor kırdı. Buyurun ayrıntılar.
Şu anda ülke piyasamızda büyük bir fırtına var. 8 lira, 9 lira, 10 lira, 11 lira, 12 lira, yani hızına yetişme şansımız olmuyor.
Dün başka bir fiyattı, bugün başka fiyat.
Altın rekoru koşuyor.
Piyasa yine çok hareketli, döviz rekor üstüne rekor kırdı. Dolar 12,5 lirayı gördü.
Piyasa 13 lira göre, 13,5 lira göre.
Ve denilen oldu. Güne 11 lira 35 kuruşla başlayan dolar gün içinde en yüksek 13 lira 45 kuruş seviyesine ulaştı. Euro ise 15 lirayı geçti gün içinde.
Vatandaşımıza da tavsiyem bu fiyatlarda ne döviz alsın ne altın alsın.
Altın da yine fırladı. İşte piyasada son durum.
FED politikasının etkisi çok büyük. Uluslararası piyasalarda da dolar değer kazanıyor.
Aşağıdaki 12.025 liraydı. Yukarıya çıkınca 12.600 oldu.
Şimdi tekrar anlık duruma bakalım. Saat şu anda 17. Doların satışı 12 lira 53 kuruş. Euro'nun satışı ise 14 lira 8 kuruş.
Bu hareketler sunidir. Tekrar dolar kuru 10 lira seviyelerin altına düşecektir. Ancak bu bir ay içerisinde mi düşer, 2 ay içerisinde mi düşer, bunu kestirmek çok zordur.
Altın da gün içinde defalarca rekor tazeledi. Gram altın 780 liraya gördü. Saat şu anda 17.05. Gram altın şimdi 723 lira. Çeyrek altınsa 1177 lira. Yarım altın 2355 lira. Tam altınsa 4695 lira. Sert yükselişin ardından Merkez Bankası'ndan açıklama geldi. Döviz piyasalarında gerçekçi olmayan ve iktisadi temellerden tamamen uzak sağlıksız fiyat oluşumları gözlenmektedir dedi. Olası kayıplara karşı uyardı.